İkinci part. İkinci part. Özür dilerim, elimdeydi. Hadi gel kafasına gidelim. Tak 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 tak. Aa, haklısın. Tak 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 tak. Hop, tipine bakın pis kuşlar. Ay. Ay. Küpe mi alacak? Alamazsınız. Küpe mi dedi o? Küpe dedi, evet küpe dedi. Hadi gel. Yok. Bir türlü alamayız o tokayı. Alamayız tabii Gokori'yi. Gokori bir kere Gokori ne yapsak ne etsek o tokayı alabilsek keşke. Ama bir şey bulmalıyız. Evet. Evet, bir şey bulmalıyız. Tak tak tak. Aa, ne oluyor? Ne bileyim ben ya. Kri hayatın bir parçasının anası mıyım da tövbe tövbe Allah. Aa, bir şey oluyor. Gokori, Gokori bir şey oluyor. Kaç. Ne bileyim ben. Hıçkırık tuttu zaten beni de. Çınar delirdin mi?
Aa, benim de hıçkırık tuttu.
Benim gerçekten tuttu ama Çınar.
Zaten hastayım. Zaten hastayım.
Ya Çınar sus da. Neyse ben.
Sana hediye.
Ya öf Çınar.
Hediye ya.
Neyse arkadaşlar, zaten komşumuzdayız dedik. Onun bir tane de bebeği var zaten. Oo, bak kuşlarım boyundayım artık. Yok, ona gerek var mı? Yes, kuşlarım boyundayım. Ve küpe buraya düşmüş. Küpeyi alalım. Ya hayır, gerek yok ona.
Anne Melis, kule yapıyorsun.
Kule yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Merdiven.
Merdiven.
Neyse.
Merdiven yapmak için daha çok fazla ihtiyacım var.
Bu ne la? Ne bileyim ben Gukuri. Oo, çok korkunç bir şey. Pişt, minik kuşlar. Pişt, minik kuşlar. Ne? Ham yapmaya geldim sizi. Ne? Uç Gukuri uç. Gukuri uç. Uç uç Gukuri uç. Toka nereye gitti la? Toka kaçtı. Hayır, alacağım o tokayı. Benim tokam olacak. O benim tokam olacak. Hayır, benim olacak. Tokamı geri verin lan. Tokam nerede benim? Tokam tokam tokam. Ha, tokam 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 tokam. Tokam. Bu benim tokam. Bu benim tokam. Bu benim tokam. Anladınız mı? Anladınız mı? Öküz hayvanlar. Aslında ben hayvanları çok severim ama bu zaten bir prova olduğu için arkadaşlar.
Hani sen saklanmak istiyordun.
Ay, aa. Küpem yine düştü. Küpem düştü, anladınız mı? Ve ölümle sonuçlandı küpe kavgası. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı. Ya göremiyorum ya arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Çok daha fazlası olacaktır. Tabii bunlar olmayacak. Çünkü komşumuz olduğumuz için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.